Of of.
Taksi.
Hı? Ana taksi. Evet buyurun taksi.
Ee, ben taksi kullanmak istiyorum.
Yani taksi arabasını mı siz kullanacaksınız yoksa taksi mi kullanacaksınız?
He, taksi kullanmak istiyorum derken yani bir yere gideceğim.
He tamam, bir yere gideceksiniz. Buyurun atlayın gelin, ben sizi götüreyim. Ben taksi Ferited, taksici Ferited.
<laughs> Tamam.
Evet, nereye gitmek istiyordunuz?
Ben ormana gitmek istiyorum.
Hadi ormana mı? Tamam o zaman hanımefendi. Hemen sizi ormana götürüyorum. Şey, ayıptır sorması. Ormanda ne yapacaksınız?
Ben oduncuyum, odun kıracağım.
Odun mu kıracaksınız? He anladım tamam. Doğru ya, oduncu gömleği var üzerinizde. Ben nereden anlamadım oduncu olduğunuzu ya. Neyse orman neredeydi arkadaşlar? Ormana şöyle gidiyoruz. Tamamdır hanımefendi, ormana geldik. Görmüş olduğunuz gibi burası gayet de orman. Bakın o ağaç var, odun var. Buradaki ağaçları kırarsınız.
Tamam, teşekkür ederim. Ne kadar borcum?
Evet, borcunuz, dur hesaplıyorum bir saniye, borcunuz yirmi altın, yirmi altın diyelim.
Gel al bakalım.
Hadi, tamam, iyi günler.